Merhaba arkadaşlar, sonunda o an geldi. Kupama bakabilirsiniz. 3990, bilmiyorum artık sayı, baya çok. Ve 2-3 maç kaldı. Bunları da beraber oynayacağız. Güzel, ilk puan aldım. Güzel, iyi gidiyoruz. O. Ultimi boş harcadım. Oo, iyi. Ah be. Ama bence bunu kazanırız. Ultimi yine çöp ettim. Neyse, ölmedim. Öl. Bir kişi kaldı. Yoksa bir şimdi mi oluyoruz? Yoksa kazanma serisinden geliyor mu? Umarım gelir. 13 kupa. Bir kupa mı lazım? Ya bir kupa, şaka gibi. Bu maçı kazanırsak bitiyor. Gadget bastı El Primo. Hayır. Bu maçı kaybedemeyiz. Geri çekilin, geri çekilin. Öl. Güzel gidiyor. Hadi bir tane daha öldür. Hadi. O. Tamam. Son 5 kill.
Hadi. Hadi. Hadi öl. Öl. O iki kişi öldürdüm. Aa, takım öldürmüşüm yani 3 kişi. Son kişi. Son biri. Kazandık. Olduk. Başardık. Sizce ne çıkacak? Sonunda 40.000 kupa aldım. Hatta kulübe de yazayım. 40.000 kupa oldum yazacağım. Oldum. Açıyorum. 3, 2, 1. Gözümü kapattım. Yıldız gücü güzel. Sonuçta 2000 altın değerinde. Ve şöyle bir maçta.